Merhaba arkadaşlar, Bin Soruda A Y T Edebiyat Kampı'na hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden on dördüncü videomuz olan Tanzimat Dönemi genel özellikleriyle devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi birinci dönem Tanzimat sanatçılarının özelliklerinden birisi değildir diye sormuş. Eski nazım şekilleriyle yeni kavram ve duyguları işlediler. Arkadaşlar bu şu demek. Tanzimat dönemi sanatçıları eski nazım biçimleriyle yeni konuları işlediler demek. Nazım biçimi bakımından eskiye bağlı ama konu bakımından, içerik bakımından yeni diyeceğiz. Yani bu doğru bir seçenek. Dilde sadeleşmeyi, ölçüde heceyi savunmalarına rağmen başarılı olamadılar. Özellikle Şinasi gibi, Namık Kemal gibi topluma hitap etmeyi seven sanatçılar neler yaptı? Dilde sadeleşmeyi amaçladı. Fakat çok da başarılı olamadılar. Zaten bin sekiz yüz yetmiş altı yılına gelindiğinde ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışıyla birlikte bu dilde sadeleşme rafa kaldırılmış bir uygulama oldu. Yani bu da doğru oldu. Devrimci Fransız yazarlarından esinlenerek zulme ve haksızlığa kalemleriyle savaş açtılar. Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı arkadaşlar burada da kendisini gösterdi. Sanat, sanat için görüşünü benimsedikleri için eserlerinde toplumsal duyarlılığı önemsemediler. Arkadaşlar birinci dönem sanatçıları sanat toplum içindir görüşünü benimsiyorlar. Bundan dolayı bu seçeneğimiz yanlış olacak. Topluma hitap ettikleri için, toplumu eğitmek istedikleri için bu yanlış bir seçenek. Şiirde estetik güzelliği değil, içeriği ön plana çıkardılar. Bu da teknik bakımdan kusuru beraberinde getirdi. İkinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Tanzimat'ın birinci döneminde sanat toplum içindir. Dilde sadeleşme düşüncesi benimsenmiş fakat başarılı olunamamıştır. İlk defa şiire başlık verilmeye başlanmıştır. Arkadaşlar e, divan edebiyatında da biz bunu konuşmuştuk. Divan edebiyatı sanatçıları, halk edebiyatı sanatçıları hangi nazım biçimiyle yazıyorsa başlıklarını ona göre belirlemişler. Kaside yazdıysa kaside, gazel yazdıysa gazel diye başlık koymuşlar. Ama burada işte konuya göre biraz daha başlık konulmaya başlamış. Mesela Hürriyet Kasidesi Namık Kemal'in buna örnek olabilir. Batılı nazım biçimleri ilk kez bu dönemde kullanılmıştır diye söylemiş. Arkadaşlar bu dönemde denenmiştir. E, tam olarak kullanılmıştır. Doğru olmayabilir belki ama ikinci dönemde özellikle balat nazım biçimini Tanzimat ikinci dönem sanatçıları kullanıyor. Ve beş numaralı seçenekte bu dönemde bütün güzelliği yerine parça güzelliğine önem verilmiştir de, diyor. Parça güzelliği bizim için divan edebiyatında kaldı arkadaşlar. Divan edebiyatı. Bütün güzelliği artık Tanzimat'ta kendisini hissettirmekte.
Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi ikinci dönem Tanzimat sanatçılarının özelliklerinden birisi değildir diye sormuş. Bu dönemin en önemli şairleri Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhamit Tarhan, Muallim Naci gibi isimler. Arkadaşlar bunlar ikinci kuşak dediğimiz sanatçılar ve ikinci Abdülhamit'in etkisiyle sadeleşme fikrine karşı çıkıyorlar ve sanat için sanat anlayışıyla eserler kaleme alıyorlar. Birinci dönem şairlerine göre daha sade bir dil kullanırlar demiş. Arkadaşlar baskının olduğu yerde ve sanatın bireysel olduğu yerde dilin çok sadeleşmesi olanaksızdır. O yüzden sade bir dil yerine ağır bir dil seçeneğini eklediğimizde zaten cevabı bulduk. Fakat bu dönem sanatçıları biraz içe dönük, uyumlu bir kişiliğe sahiptir demiş. Bu dönem sanatçıları baskıdan dolayı bunalım e, içinde ve metafizik, ölüm gibi konuları işlemişlerdir diye söyleyebiliriz. Metafizik. Sosyal konulardan ziyade bireysel konuları işlerler. Klasik, romantik, realist edebiyat akımlarını Türk edebiyatına başarıyla yansıtmışlardır. dört. Divan ve Tanzimat şiiri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Divan şiirinde daha çok bireysel konular işlenmişti. Sevgili, sevgilinin güzelliği, boyu, saçları bunlar işlenmişti. Tanzimat'ın özellikle birinci dönemi toplumsal konulara yer vermiştir. Her iki döneme de ait şiirlerde aruz ölçüsü kullanılmıştır. Divan edebiyatında da aruz kullanılıyor. E, Tanzimat edebiyatında da aruz kullanılıyor. Bu tam milli edebiyata kadar özel hecenin kullanılması milli edebiyata kadar e, sürecek bir süreç. Divan şiirinde kulak için, Tanzimat şiirinde göz için anlayışı benimsenmiştir diyor. Arkadaşlar bu tam tersi olmalıydı. Bu tam tersi olmalıydı. Çünkü divan şiirinde e, kulak için değil göz için kafiye anlayışı var. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Burada peltek S ve sin arasında bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın şuraya yazacak olduğum inşallah doğru yazabilirim. Ee, şu peltek S ile bitti arkadaşlar. Şuraya da bir tane muktebes yazdığımızda muktebes, İnşallah bunu da doğru yazmışızdır hocalarımız. Bu sinle bitti. Bu da peltek S ile bitti. Divan sanatçıları diyor ki burada diyor kafiye yoktur diyor. Ama kulak için kafiyeyi savunanlar abes ve muktebeste muktebeste şu beslerin zengin kafiye oluşturduğunu söylüyor. E bizce de öyle olması gerekiyor zaten. Recaizade Mahmut Ekrem e, kulak için kafiyeyi savunmuş oluyor. Diğer seçeneklerimiz e, bir önceki sorularla aynı. Beşinci soruda Tanzimat birinci ve ikinci dönem şiirlerinin karşılaştırıldığı tablo verilmiş. Hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diye sormuş. Birinci dönem şiirinde toplumcu halkçı bir karakter vardı.
İkinci dönem şiirlerinde bireysellik ön plandaydı. Birinci dönem şiirinde fayda prensibinin etkisiyle ikinci döneme göre daha sadeydi. Ama soyut konular beraberinde ağır bir dili getirmişti ikinci, bir, ikinci dönemde. Aruz ölçüsü geleneği devam ettirilmiştir. Yenilikçi tavrın sonucu hece ölçüsü tercih edilmiştir diyor. Arkadaşlar hece ölçüsü dediğim gibi bakın milli edebiyat dönemine kadar ana ölçü olamayacak. Ana ölçü olamayacak. O yüzden burada yine bir yanlışlık yapıldığını söyleyebiliriz. Dörtte hürriyet, eşitlik gibi kavramlar ön plandadır. E, aşk, doğa, ölüm gibi konular ön plandadır. Birinci dönem şiirleri romantizm etkilerini taşırken ikinci dönemde realizmin etkisi biraz daha belirginleşir demiş. Altıncı soruda Tanzimat dönemi şiiri ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır diye sormuş. <clears throat> Konuşma dilini şiir diline dönüştürme, şiir dilini konuşma dil ve üslubuna yakınlaştırma çabası görülmüştür. Arkadaşlar birinci dönemde bu görülen bir özellik. Sanatçılar batıdaki romantizm ve klasizm akımlarından etkilenmiştir. Özellikle klasizmden ŞİNASİ gibi sanatçılar, romantizmden de NAMIK Kemal gibi sanatçı, sanatçılar etkilenmiştir diye ifade edebiliriz. Şiirde içerik ön plana çıktığından ahenk unsurlarına önem verilmemiş, genellikle yarım kafiye kullanılmıştır demiş. Arkadaşlar yarım kafiyeyi biz halk edebiyatında görüyoruz. İslamiyet öncesi dönemde görüyoruz. Ama burada e, yarım kafiye değil, tam ve zengin kafiye kullanıldığını ifade edebiliriz. Yine C seçeneğinde bir yanlışlık gördük. Birinci dönemde sosyal ve toplumsal konular, ikinci dönemde metafizik, beşinci seçenekte de Fransız devriminin etkisiyle hak, hukuk, hürriyet, vatan, millet gibi kavramların kullanıldığını görüyoruz. Aşağıda verilen bilgilerin hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Tanzimat edebiyatı gazetecilik edebiyatıdır ve dönem Takvim-i Vakayı gazetesinin çıkmasıyla başlar. Arkadaşlar A seçeneğinde yanlışı bulmuş olduk. Bu dönem Tercümanı, Tercümanı Ahval gazetesiyle başlar. ŞİNASİ bu gazeteyi yazdıktan sonra, gazeteyi çıkarmaya başladıktan sonra edebiyatımızın başlangıcını, Tanzimat edebiyatının başlangıcını e, saymış, kabul etmiş oluruz. Tanzimat Fermanı'nın etkisiyle sanatçılar yönünü batıya çeviriyorlar. Özellikle Fransa. Makale, eleştiri, roman, öykü, tiyatro gibi eserleri bu dönemde ilk defa kullanıyoruz. Şiirler şekil olarak divan şiirinin devamı ama içerik olarak değişme sağlanmıştı. Tanzimat döneminde halka doğru anlayışıyla halkın anlayabileceği bir sanat dili yaratılmaya çalışıldı fakat başarılı olunamadı diyeceğiz. Sekizinci soru.
Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Tanzimat Edebiyatı İbrahim Şinasi'nin fikirleri etrafında şekillenen bir edebiyattır. İbrahim Şinasi batılı bir edebiyat yaratmaya çalışıyordu. Bunun için de çabalamıştı arkadaşlar. Bu edebiyatta halkı bilinçlendirmek, eğitmek amaçlanmış, sanatçılar daha çok toplum için sanat anlayışıyla eserler yazmışlar. Şairler şiirlerine başlık koymuşlar demiştik ikinci sorumuzda. Roman yazarları çeviriyle tanıştıkları roman türünde teknik açıdan çok güçlü romanlar yazmış. Gençler, yeni tanıştığınız bir türle nasıl teknik bakımdan başarıyı yakalayabilirsiniz? Yakalayamazsınız. Yeni tanıştığımız için teknik bakımdan biz kusurluyuz. Kusurluyuz. Ondan dolayı cevabımız D olacak ve noktalama işaretlerine yer vermişler. Türk Edebiyatı'nda <clears throat> arkadaşlar noktalama işaretlerine yer veren ilk eser Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseridir diye ifade edebiliriz. Dokuzuncu soruda hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır demiş. Birinci dönemde sanat toplum içindi, ikinci dönemde sanat sanat içindi. Birinci dönemde romanda ilginç tesadüflere yer verilebiliyordu. Bu romantizmin bir ilkesiydi arkadaşlar. Romantizm tesadüflere sıklıkla yer veriyordu diye söyleyebiliriz. Romandaki olaylar genellikle gerçeğe uygundur. Bu da realizmle alakalı bir durumdur. Sanat eseri halkı eğitme e, çabasındadır diyor. Sanat eseri estetik oluşturmak için vardır diyor. Şiirde kafiye kulak içindir. İkinci dönemi göz içindir demiş. Arkadaşlar ikinci dönemde de kulak içindir anlayışı var. Bunu ifade edebiliriz. Yani cevabımız dört oldu. Şiirin toplumu heyecanlandıran, bilinçlendiren bir işlevi vardır. Ee, özellikle şu alttaki Recaizade Mahmut Ekrem'in Recaizade Mahmut Ekrem'in önemli bir sözü. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir diye ifade etmiş. Yukarıdaki dizeler ölçü, dil ve tema açısından değerlendirildiğinde hangi şiir geleneğine ait olduğu söylenebilir diyor. Arkadaşlar bakın. Burada beyitlerle yazıldığı için, beyitlerle yazıldığı için hemen gideceksin milli edebiyatı eleyeceksin. İçinde, içinde millet var. Yine burada millet var. E, hizmeti de alabiliriz burada. Bunları aldığımızda biz e, divan şiirini, saf şiirini eleyebiliriz. Hocam toplumcu gerçekçiler de nasıldı? Toplumcu gerçekçiler beyitle yazmıyorlar. Onlar daha kuralsız şekilde yazıyorlar. Bu da gider. O zaman ben burada Tanzimat Edebiyatı, divan edebiyatının devamıdır niteliğinde düşündüğümden dolayı e, biçim olarak baktığımda bu seçenekte Tanzimat Edebiyatı'nı işaretlemeliyim diyorum.
on birinci soru. Tanzimat birinci dönem şiiriyle ilgili hangisi söylenemez demiş. Divan şiiri biçimsel özellikleriyle yeni konuları anlatmaya çalışmışlardır. Arkadaşlar divan şiirinin biçimsel özelliklerini kullanıyorduk. Eskiye bağlıydık ama yeni konuları vatan, hak, hukuk gibi kavramları biz burada işledik. Sade dili savunduk fakat başarılı olamadık. Şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmaya devam etti bu dönem sanatçıları. Bütün güzelliği yerine yine parça güzelliği demiş. Arkadaşlar divan edebiyatında biz şöyle yapıyorduk. Burası ayrı güzel, burası ayrı güzel, burası ayrı güzel. Yani bir kişinin işte kafasına tutarak her bir bölgesine ayrı bir değer verdik. Böyle değerlendirelim. Ee, parça güzelliği Tanzimat'ta değil arkadaşlar. Burada bütün güzelliği var diye ifade edebiliriz. on ikinci soruda birinci dönem Tanzimat şiirinden alınmış olamaz demiş. Bakalım içinde vatan, hak, hukuk, hürriyet, millet, devlet gibi bir şeyler görüyorsak bu birinci dönemdedir. Bakalım vatan gördük burada. İstikbal gördük. Ee, C seçeneğinde bir şey görmedik. D'de hürriyet gördük. E'de de zulüm gördük. Arkadaşlar bunların hepsi Tanzimat'la alakalıdır. Ama C seçeneğinde giyinmiştir beyaz ama bakarsın arz eder matem. Burada herhangi bir vatan, millet, hak, hukuk, topluma hitap eden hiçbir şey görmediğimiz için cevap olarak alamayız. on üç. Numaralanmış ifadelerin hangileri bir ve ikinci dönem Tanzimat şiiri için ortaktır demiş. Arkadaşlar sanata bakış açıları birinci dönemde toplumsal, ikinci dönemde bireysel. Konu bakımından birinci dönemde vatan, ikinci dönemde ölüm olarak genelleme yapıyorum şu an. Kullanılan ölçü ortaktır, aruz ölçüsüdür, yani ikisi de ortaktır. Nazım şekli bakımından genel olarak bunlar e, eskiyi kullandıkları için biz burada burada ortak diyebiliriz. Dil anlayışı birinci dönem sadeleşmeye çalışmış, ikinci dönem ağırdır diye ifade edebiliriz. üç ve dört benim cevabım olur. on dördüncü soruda ikinci dönem için hangisi söylenemez demiş. Şiirde aruz ölçüsünü kullanıyoruz. Tiyatrolar teknik olarak zayıf. Arkadaşlar sahnelenmek için yazılmadığı için teknik bakımdan zayıflıyorlar. Sone balat gibi nazım şekillerinin kullanılması arkadaşlar denenmiştir ama bunlar kullanmaya uygun. Aha hepsinde kullanılıyor. Buraya genel olarak bir özellik olarak sayamayız. Eleştiri türünün gelişmesi burada söylenebilir. Kafiye tartışmasının yaşanması Recaizade Mahmut Ekrem'le Muallim Naci zemzeme demdeme tartışmasını burada yaşıyor kıymetli arkadaşlarım. Balat'ın burada dediğim gibi denendiğini söyleyebiliriz. Ee, yine de şaibeli olarak bunu işaretleyelim.
on beş. Bu dizeler aşağıdaki nazım biçimlerinin hangisinden alınmış olabilir diyor. A, A, B, A olduğu için bir kere Mesnevi gitti arkadaşlar. Müstezatta biliyorsunuz ki bir uzun bir kısa olmalıydı, bu da gitti. Şarkı ve murabba zaten beyitle yazılmadığı için geriye kaldı bir gazelimiz. on altı. on altıncı soruda ikinci dönem Tanzimat şiiriyle ilgili, daha doğrusu ikinci dönemiyle ilgili bir bilgi yanlış yapılmıştır demiş. Tanzimat ikinci dönem şairleri sanat için sanat anlayışıyla yazmışlardı. Bu dönemde Abdülhamit Tarhan güzel olan her şey şiirin konusu olabilir demedi arkadaşlarım. Bunu söyleyen kişi Recaizade Mahmut Ekrem'di. Cevabı bulmuş olduk. Batı şiirinin etkisiyle şiirde yeni biçimler kullanılır demiş. Birinci dönemde bir amaç olarak ortaya konan dilde yalınlaşma düşüncesi ikinci dönemde bütünüyle terk edildi. Bu dönemin önde gelen şairleri Abdülhamit Tarhan, Muallim Naci ve Recaizade Mahmut Ekrem'dir diye ifade edilir. on yedinci soruda <clears throat> Tanzimat ve divan şiirinin ortak özelliklerinden biri değildir diye sormuş. Kaside, murabba, terkibent, gazel gibi klasik nazım biçimlerini kullanmaya devam ediyorlardı ama konu bakımından değişiyorlardı. Arapça, Farsça kelime ve tamlamalara yer veriyorlardı arkadaşlarım. Bunların iki döneminde de biz bunu görüyoruz. Kafiye, redif gibi ahenk unsurlarından yararlanıyorlar. Parça güzelliği yerine bütün güzelliği bu Tanzimat'ta var arkadaşlar. Divan edebiyatında parça güzelliği olduğu için bu seçenek ortak değildir. on sekizinci soruda divan ve tanzimat şiiriyle ilgili aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır demiş. Burada arkadaşlar divan şiirinde daha çok bireysel, tanzimatta toplumsal konuların işlendiğini biliyoruz. Her iki döneme ait şiirlerde aruz ölçüsü kullanılıyordu. Hece ölçüsü milli edebiyat dönemindeydi. Divan şiirinde kulak için, tanzimat şiirinde göz için, biraz önce de ifade ettim arkadaşlar. Bu tam tersi olarak değiştirilmeli. Yani tanzimatta kulak için, divan şiirinde göz için diye ifade edilmeli. Divan şiirinde dil oldukça ağırken tanzimat sanatçıları sadeleştirmeyi amaçladılar. Her iki dönemde de aynı nazım biçimleri kullanıldı. Gazel, kaside gibi nazım biçimleri kullanılmıştır diye ifade edebiliriz. on dokuzuncu soruda hangisi Tanzimat şiirinin özelliklerinden biri değildir diye sormuş. Batı şiiri taklit edilmiştir fakat divan şiirinin nazım biçimleri kullanılmaya devam etmiştir. Hürriyet, adalet, vatan, millet konuları Namık Kemal eşliğinde, vatan şairimiz eşliğinde işlenmiştir. Birinci döneminde toplumcu, ikinci döneminde bireysel bir anlayış hakimdir. Yabancı sözcüklerden kaçınılmış, konuşma diliyle şiirler yazılmıştır diyor arkadaşlar. Bunda başarılı olamadılar. Başarılı olamadılar.
Nazım biçimleri ve türlerinde genellikle aruz ölçüsü kullanılmaya devam etti. Geldik son soruya. Yine divan edebiyatıyla Tanzimat edebiyatı için ortak bir özellik diye bakalım, değildir diye söylemiş. Şiirler aruz ölçüsüyle yazılır arkadaşlar. Nazım biçimi olarak gazel, kaside, terkibi bent bunları kullanmaya devam ederiz. Şiirde ahengin redif ve kafiye ile sağlanması çok basit bir soru arkadaşlar. Söz sanatlarına sıkça yer verilmesi demiş. Somut konular, evet Tanzimat'ta somuttur. Ama divan edebiyatında bu konular soyuttur arkadaşlar. Sevgili, sevgilinin güzelliği, sevgilinin bakışları, olmayan hayali bir sevgiliden dolayı soyuttur dedik. Soruların birçoğu tekrar niteliğinde oldu. İlk on sorunun tekrarı niteliğinde oldu ve geri ben de hızlı bir şekilde bitirmeye çalıştım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanala abone olup e, videolara yorum atmayı, videoları da beğenmeyi lütfen unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın.